Operasyonel mükemmellik odağıyla yüz yüze hizmet sunduğumuz müşteri hizmetleri merkezlerimizin konseptini, karşılama anından sıra almaya, işlem anından çıkışa kadar tüm süreçlerimizi yeniden inceleyerek uçtan uca kesintisiz bir müşteri deneyimi sunmak için yeniledik. Teknoloji ve doğanın birlikteliğiyle tasarlanan bu yeni hizmet merkezi konseptimiz için ilgili iş birimlerimiz, dünyaca ünlü konsept tasarım ve dijital deneyim ajanslarıyla kolektif bir çalışma gerçekleştirdik. Müşterilerimizin fiziksel kanallarımızdaki davranışlarını, deneyimlerini ve demografik yapılarını detaylıca analiz ederek çağın gereği olan çalışan ve müşteri konforunun artırılabilmesi için yeni konsept tasarım sürecini başlattık. Çalışanlarımızla birlikte çağdaş ve hızlı bir deneyim sunma vizyonuyla çıktığımız bu yolda sıra dışı cephe uygulamaları, temiz enerji kullanımını destekleyen oturma alanları, doğal ve huzurlu iç mekan peyzajı, gürültü ve sıcaklık kontrolüne yardımcı olan tasarım ögeleri ve modern mobilyaları, kağıt kullanımını azaltmaya yönelik dijital bilet uygulaması, yeni nesil kiosk ve karşılama alanının hemen yanında konumlandırılan dijital hizmet merkezi, 7'den 70'e tüm ziyaretçilerin kullanabileceği etkinlik alanı ve yeni nesil dijital ekranlarla sürdürülebilir, akılcı ve lider marka imajımızı destekleyen bir konsepte kavuşmayı hedefledik. Daha yaşanılabilir bir gezegen için üstlendiğimiz bilinçlendirme misyonu doğrultusunda, küresel ölçekten bireysel ölçeğe tüm kaynakların ve enerjinin verimli kullanılmasının önemini vurgulayacak, çağımızın en büyük sorunlarından biri olan iklim değişikliğini anlamamıza yardımcı olacak, yenilenebilir kaynaklardan enerji üretiminin çevre dostu etkileri ve güneş, rüzgar ve su gibi kaynakların gücünü keşfettirecek, gelişmiş teknolojilerle inşa edilen akıllı binaların konforlu dokunuşları, elektrikli araçlara geçişin ve merkeziyetsiz enerjinin doğamıza olan olumlu etkilerini gösterecek, evlerde enerjinin nasıl daha verimli kullanılabileceğini tasvir edecek, ev eşyalarındaki farklı enerji sınıflarının elektrik tüketimlerine ve faturalara olan etkisini test ettirecek enerjinin bu heyecan verici yolculuğunu tasarladık. Keşif ve merak duygusunu tetikleyen, geçmişle gelecek arasında köprü oluşturan, Türkiye enerji sektöründe devrim niteliği taşıyan ve tam merkezine interaktif bir enerji müzesini konumladığımız yeni konseptimizle daha iyi bir gelecek yolculuğumuza devam ediyoruz.